Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Fang'li hesap göstereceğim size. Yopmail arkadaşlar, hesabı almak istiyorsanız 50 like gelmesi zorunlu. 50 like gelince bu hesabı paylaşacağım. Fang var. 43 karakter. Görüyorsunuz. Kostümlerini göstereyim. Colt var. Haydut Colt. Brock var. Dynamike'den bu kostüm var. Klasik Dynamike var. Bo var. Tick var. Bit var. Emzi var. Öğrenci Emzi var. Stu var. El Primo var. Darryl var. Poco var. Rosa var. Rico var. Darryl var. Mega kutu Darryl. Carl var. Jacky var. Piper var. Frank var. Bibi var. Nani var. Griff var. Grom var. Mortis var. Mortis'in şeyi var bu arada. Şapkalısı var. Tara var. Böyle güzel kostümlü. Şu Tara var. Bir de bu Tara var. Bence bu. Jin var. Max var. Mr. P var. Mr. P'den de kostümlü Ajan P var. Byron var. Squeak var. Sprout var. Surge var. Colette var. Lou var. Colonel Ruffs var. ASH var. Fang var. Dediğim gibi hesabı istiyorsanız 50 like gelmesi lazım. Görüşürüz.